Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır sizlerle konuşmak istediğim bir konu var. Ses mühendisliği, müzik teknolojileri bölümlerine hazırlanmak istiyorum. Evet, tamam. Peki bu bölüme hazırlanmak isteyen öğrencilerin bu bölümden beklentileri, bu bölümün öğrencilere sunabileceği imkanlar nelerdir? Bunları birazcık tartışmamız lazım. Müzik teknolojileri son dönemde dijital streaming servislerinin e, yoğun bir şekilde kullanılır oluşundan sonra işte YouTube yayınları, Spotify yayınları, vloglar vesaireler derken ses çok önemli bir kavram olmaya başladı. Bu videoların, içeriklerin, müziklerin kalitesindeki temel faktörlerden biri de sesin kalitesi olmaya başladı. Ve sesi gerçekten doğru bir şekilde kaydedip doğru bir şekilde yayına hazırlayan kişilere ihtiyaç doğmaya başladı. Bu ihtiyaç uzunca bir zamandır alaylı ses mühendisleri tarafından yoğun olarak kompanse edildi. Son dönemlerde müzik teknolojileri bölümlerinin artması ve bu bölümlere olan talebin de artması sektörde çalışan ses mühendislerinin okullu olmak gibi bir durumunu doğurdu. Peki ses mühendisliğini bir akademik çatı altında okumak size bir ayrıcalık katar mı? Sektörde tercih edilebilirlik katar mı? Biraz bunları tartışmamız lazım bu bölüme girecek olan öğrenciler için ya da girme niyeti olan öğrenciler için. Ee, bu işin temel anahtarı yarın öbür gün iyi bir ses mühendisi olarak bir yerlere gelmek isteyen arkadaşlar için temel anahtar network'tür. Yani kaç tane adam tanıyorsun? Ya da bir kayıt, bir mix, bir edit neyse bunları yaptırmak isteyen birinin telefonundaki ilk beş kişiden biri olabiliyor musun? Bu çok önemli. Yani sesle ilgili bir şeye ihtiyacımız var, bir hizmet almak istiyoruz. Serdar Seçme telefonun kaçıncı sırasında? Ya da ilk kim akla geliyor? Bunu kendinize sormanız lazım. Okuldan mezun olduktan sonra sektörel bilinirliğinizi de elde ettikten sonra o sırayı ufak ufak beyninizde tartışmanız lazım. İkincisi, Türkiye piyasasında yoğun olarak iş yapan, kendini ispat etmiş başarılı ses mühendislerinin yüzde kaçı akademik eğitim almış? Yani bunu da tartışmamız lazım.
Birçoğu alaylı dediğimiz kesimden geliyor. Son dönemde müzik teknolojileri bölümlerinin artışından sonra sektörde çalışan arkadaşlarım birçoğu müzik teknolojileri veya ses mühendisliği bölümlerinden mezun olan arkadaşlar olmaya başladılar. Bu okullarda teorik eğitim yoğun olarak alırsınız. Okulun imkanlarına göre pratik alandaki çalışmalarınızı da yaparsınız. Fakat mezun olan öğrencilerde yoğun olarak gördüğüm eksikliklerden biri Türkiye piyasasındaki bazı adı konulmamış kurallara, normlara yabancı olarak mezun olmaları. Türkiye'deki müzisyenlerin psikolojilerini analiz edebilme yeteneğine çok fazla sahip olmuyorlar. Ya da solistlerin belli noktalarda nazını, niyazını nasıl çekeceğini bilmiyorlar. Bu işin gerçekten yüzde ellisidir arkadaşlar. Şimdi ne alakası var diyeceksiniz. Ama siz stüdyoda bir ses mühendisi olarak stüdyonuza gelen kişiyi e, gerek manevi olarak, gerek huzur olarak, gerek teknik olarak memnun edemiyorsanız o kaydın, mixin, neyse yaptığınız şeyin başarıya ulaşma şansı çok zor. Ya işin psikolojik harp kısmını okullarda çok öğretmezler. Öğretmek zorundalar mı onu da bilmiyorum. O sizin artık sektörde e, elde edeceğiniz tecrübelerle orantılı bir durum. Bir diğer yaklaşım kafama takılan, daha doğrusu bir diğer şey kafama takılan, bu bölümlerden mezun olan öğrencilerin ya da bu bölüme girmek isteyen öğrencilerin kafalarında mezun olduktan sonra şöyle bir senaryo var. Hangi okuldan mezun olduğunuzdan bağımsız bir şekilde söylüyorum bunu. Okuldan mezun oldunuz, bütün stüdyoların önünde bir kırmızı halı var ve sizi bekliyorlar gibi bir durum e, düşünüyorsunuz. Bu büyük bir hayal kırıklığı yaratacaktır arkadaşlar. Yani bu hayal kırıklığıyla e, mücadele etmeye daha birinci sınıftan başlamanız lazım. Okula girdiğiniz dönemde ne kadar çok stüdyoda asistan, e, tonmeister, yamak, çırak neyse bunun adı, muhakkak bu stüdyolarda bu vakti geçirin. Bu sizin hem insan ağınızı geliştirecek, hem stüdyo ortamındaki e, iş akışını görmenizi sağlayacak, hem de belki üç beş kuruş cebinize bir para koyacaklar. Okulda okumanız, teknik bilginiz, matematiksel bilginiz, e, teoride ne kadar iyi olduğunuz, mezun olduktan sonra inanın hiçbir şey ifade etmiyor bence.
İş üstündeyken, yani o iş akışı yürürken işi ne kadar kotarabildiğiniz burada temel önem işgal eden şey. E bu da dediğim gibi tecrübeyle sabitlenecek bir şey. Alaylı tonmeister ve müzisyenlerde bu tecrübe daha fazla, belki teorik bilgi daha az ama e, burada tecrübe daha pahalı bir bilgi olarak e, cebinize girmesi lazım. Ses mühendisliği okuduktan sonra ya da okurken hep işin stüdyo boyutunda hayaller kuruyorsunuz. Gerçi bölümün adını da müzik teknolojileri diye koyarlarsa tabii böyle olur. E, ses mühendisliği de bu arada bence yanlış bir kavram. E, onu sonra tartışırız. İşin hep stüdyo boyutu gözünüzün önünde canlanıyor. Fakat e, aslında meslek ağı olarak çok geniş spektrumda bir durum var. Yani çok başka alanlarda da işler yapabilirsiniz. E, bir ses mühendisinin stüdyo ve müzik haricinde hangi alanlarda çalışabileceğini e, beyin fırtınası yapalım. Yorumlara yazın. Yorumlar üzerinden tartışalım. Başka nerelerde çalışabilir bu adamlar diye ya da kadınlar. E, fakat işin konfor alanı stüdyodur. Stüdyo daha konforlu bir alandır ve hep o konforlu alan içerisinde e, kalmaya çalışıyor. Özellikle yeni e, kuşak ses mühendisleri ya da ses mühendisi adayları. Fakat gördüğüm çok önemli bir nokta var. İşin canlı kısmında, yani live tonmeisterliği, canlı konser tonmeisterliği kısmında Türkiye'de hala büyük kalifiye e, personel açığı var. Gelenlerin birçoğu sağdan soldan duyduğu kadarıyla tonmeisterlik yapıyor. Birçoğu iyi okullardan mezun olmuş, teoride canavar gibiler ama uygulamada kötüler. E, hem uygulamada iyi olup hem teoride iyi olanlar bir elin parmağını geçmiyor. Ama emin olun e, çalıştığım birçok solistin, e, gitarist olarak çalıştığım birçok solistin e, sound check'inde ya da konseri esnasında e, çok basic problemler yaşıyoruz. Yani çok e, giriş seviyesi bir tonmeister'in bile çözebileceği problemleri bazen kelli felli tonmeisterlerin çözemediğine e, ya da çözebilecek melekelere sahip olmadığına çok şahit oldum. Ben de yani sektörde benim ses mühendisi olduğumu bilen tonmeisterlerle karşılaşıyorum bazen.
Şunu demek zorunda kalıyorum çoğu zaman. Kıymetli kardeşim ya da kıymetli abim. Ben burada bugün gitarist olarak geldim. Benim ses mühendisi olan tarafımı lütfen göz ardı et. E, çünkü bazı durumlarda bu konuda kendilerini baskı altında hisseden arkadaşlar oluyor. Onları biraz rahatlatmam gerekiyor. Yardım istedikleri zaman tabii ki yardımlarına gidiyorum. Yani çözebileceğim bir şey varsa, ama bölümü okumak isteyen arkadaşların e, daha kolay ve daha e, hızlı kariyer plan, kariyerlerini daha hızlı yapabilmeleri adına e, canlı tonmeisterliğine yönelmelerini öneririm. Çünkü herkes stüdyo ortamında kalmak istiyor. Herkes rap beat'i yapıp e, rapçileri kaydedip mixleyip masteringini yapmak istiyor son dönemde. Ya da e, herkes stüdyo ortamında bir şey yapmak istiyor. Stüdyo ortamında kalayım, konfor alanı, e, cihazlar böyle şıkır şıkır, işte misafirler gelsin. Ama bu alandaki e, mesleki personel ihtiyacı doldu doluyor. Yani Türkiye'de şu anda bence e, sektörün talep ettiğinden çok fazla bir Tonmeister arzı var. Okullardan, kurslardan ya da alaylı yetişen arkadaşlardan bahsediyorum. Ancak live tarafında e, çok ciddi işi bilen adam eksiği var. Gerek sahne üstünde gerek fohta e, soundcheck esnasında yanımızda olması gereken arkadaşlardan bahsediyorum. Hatta bir Rodi'nin bile belki ses mühendisliğinden azıcık nasiplenmiş olması gerekiyor. Birazcık gözünüzü o tarafa çevirirseniz e, daha hızlı bir şekilde boş bir kulvar bulabileceğinizi düşünüyorum. Onun dışında ne dedik? Stüdyoda çalışabilirsin, live'da çalışabilirsin. Kafa biraz çalışıyorsa, biraz yazılım falan biliyorsanız belki kendi yazılımlarınızı, pluginlerinizi tasarlayıp satabilirsiniz. Ee, onun dışında aslında e, bir ses mühendisinin e, özellikle akademik eğitim alan bir ses mühendisinin gözünün ucuyla bakması gereken bir kısım daha var, o da akademisyen olmak. Şimdi nasıl ki canlı performanslarda Tonmeister, kaliteli Tonmeister eksikliğimiz devam ediyor. Bu işin eğitimini layıkıyla verebilecek kişilerin de eksikliğini çekiyoruz. Şu anda Türkiye'de bu işi akademik olarak yapan hiç kimseyi ayırmıyorum. Herkes birer Don Kişot arkadaşlar. Yel değirmenlerine karşı savaşıyorlar. Gerçekten yani hem Türkçe kaynak üretmeye çalışıyorlar, E, bu işin eğitimini layıkıyla vermeye çalışıyorlar. Üniversitelerdeki bürokratik engelleri aşmaya çalışıyorlar. Bir yandan bölümü büyütmeye çalışıyorlar. Bir yandan akademik çalışmalarını yürütüp e, ses dünyasına katkıda bulunmaya çalışıyorlar. Ama akademik camiada bu işi yapıp e, öğrenciler yetiştirecek personel eksikliği e, başladı. Yani böyle bir ihtiyaç doğmaya başladı. E, ben de biliyorsunuz bir özel üniversitede öğretim görevlisi olarak derslere giriyorum yarı zamanlı. E, fakat özel kurslar, üniversiteler, özel üniversiteler ya da sertifika programları ne olursa olsun burada da e, işin eğitimini almış, akademik disiplinden nasiplenmiş personel eğitmen açığı da Türkiye'de çok fazla var. Peki bu senaryoları anlattıktan sonra yok abi ben mezun olduktan sonra kendi işimi yapacağım, kendi dükkanımı açacağım, kendi stüdyomu açacağım. Bu da bir seçenek. Fakat bunun için e, ortalama yirmi beşlerinde yirmi altılarında işte mezun olan bir arkadaş olduğunu düşünürsek bu senaryoyu kurgulayan arkadaşın, e, Türkiye'de orta ölçekli bir stüdyo açmanın maliyeti ne yazık ki çok fazla. Zaten dövize endeksli ekipmanlar bunlar. Üstüne bir de bu tarz e, ekipmanlara ekstra vergiler konuldu. E, bir kere ekipmanlarınızın çok uzağa gitmeyin, çok böyle müthiş ekipmanlar olması gerekmiyor. Orta düzey ekipmanlardan bahsediyorum. İşte bilgisayar, mikrofonu, işte neyse ıvırı zıvırı bunların hepsi. Ee, bu ciddi bir maliyet. Bu bir. İki, belki bir, belki iki. Yani bir kontrol odası, bir kayıt odası tasarlayıp yalıtımını yaptırmanız lazım. Yalıtım yapıldıktan sonra işin tasarımını yaptırmanız lazım. Biraz şekil durması lazım. E bunların hepsini yaptınız. İşte tuttuğunuz yeri ya da aldınız, kiraladınız, bir şey yaptınız. Bunların hiçbirinin bir kıymeti yok. Yani sizin stüdyonuzu açtıktan sonra telefonlarınız susmayacak diye bir senaryo yok. İş akışınız minimum bir, bir buçuk yılda oturacak. Ve bu minimum bir, bir buçuk yıl içerisinde e, ekonomik olarak cepten yiyeceksiniz. Dayanabileceğiniz kadar dayanmanız lazım. İşler birazcık oturmaya başlar gibi olduğunda burası Türkiye, yani bir şey olur, işler yine yarım kalır. Covid olur, işler yarım kalır. Allah korusun bir yerde bir patlama olur. Müzik sektörü pause tuşuna basıyor biliyorsunuz. Yani Bunları ekonomik olarak göğüsleyebilecekseniz diğer senaryoyu kurgulayın. Yani en son bahsettiğim senaryoyu. Ee, yok abi ben ee, birinin yanına gireyim. Böyle isimli cisimli bir Tonmeister'in yanına gireyim. Oradan yürüyeyim. Peki. Ya da bir aranjörün asistanı olarak yürüyün. Ee, yaşınız ilerledikçe tatmin olarak kesmeyebilir sizi. Yani mesleki tatmin olarak, yani sürekli iki numara kalacaksınız öyle bir durumda. Ee, maddi olarak kesmeyebilir. E, bu sefer hayatınızın olgunluk çağına doğru otuzlu otuz beşli yaşlarınıza geldiğinizde bu tatminsizlik duygusunu yaşadığınızda ben ayrılmak istiyorum diyeceksiniz. E, ayrılmak istediğinizde arkanızda bomboş bir alan kalacak. Çünkü o güne kadar sürekli o çalıştığınız stüdyonun network'üyle bir yere geldiniz, iş akışı yarattınız ve çalıştığınız stüdyonun size sağladığı imkanlarla siz bir Tonmeister olarak itibar gördünüz. Oradan ayrıldığınızda e, herhangi biri olarak ayrılacaksınız. O dönem yarattığınız ilişkiler tabii size dolaylı olarak katkı sağlayabilir ama e, ayrıldığınız yerde elde ettiğiniz network'ü ayrıldıktan sonra kullanmaya çalışmak da çok etik olmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar birazcık kafa açmaya çalıştım. Ee, ses mühendisliği okumalı mıyım? Müzik teknolojileri okumalı mıyım? Ee, okumalısınız. İstiyorsanız okumalısınız. Şahane bir bölüm. Çok keyifli. Ee, işi kurtarırsanız biraz da oturmaya başlarsa prestijli de bir alan. Ancak artısını eksisini ortaya koymaya çalıştım. Videonun tamamında zaten bundan bahsettim. Ee, en son tahlilde bir meslek seçiyorsunuz. Türkiye'de hala bir meslek olarak görülüyor mu? Orasından emin değilim. Yani herhangi bir mail sağlayıcısından, Gmail'den ya da işte Hotmail'den vesaire bir yerden mail almaya çalıştığınızda job yazıyor ya orada, meslek. Orada hala musician ya da sound engineer yazmıyor. Ama doktor yazıyor mesela, atıyorum. Ee, bir uzmanlık olarak görülüyor, bir meslek olarak görülmüyor. Benim kendi şahsi fikrim bu arada bu. Ee, bunun yaratacağı e, psikozlarla da kimi zaman savaşmaya çalışacaksınız. Hatta size videoyu kapatırken çok komik bir şey anlatayım. Ee, eşimin babası e, çok keyifli, e, kaliteli bir adamdır. E, kendisi inşaat mühendisi. Mesela bakın o bir meslek bu arada. İnşaat mühendisliği. Yani uzmanlık değil. Ee, Biz böyle sanıyorum nişanlanma dönemindeydik ya da nişanlanmıştık. Kasaba gidiyor. İşte kasap diyor ki e, ya diyor abi diyor damat ne iş yapıyor diyor. Şimdi aranjör dese kasap anlamayabilir. Ses mühendisi dese hiç anlamayacak. Ulan gitarist dese, yani şimdi Türkiye'de şöyle bir durum da var. Lan çalgıcı. Çalgıcıya kız vermiş olacak. E, racona ters. Keşke çalgıcı olabilsem bu arada hala. Demiş ki ses satıyor. Bakın arkadaşlar, bugüne kadar benim yaptığım işle ilgili en güzel tabir ses satıyor tabiridir. Ben ses satıyorum. Sizler de ses satmak istiyorsanız ee, bu bölümü okuyun. Ama unutmayın, network her şeydir, insan ilişkileri her şeydir. Bu konuda başarılı olabileceğinize inanıyorsanız şahane bir bölüm, şahane bir mesleki e, kariyer hayatı sizi bekler. Soruları yazın. Biraz beyin fırtınası yapalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.